Angel Eyes klanından herkese merhaba arkadaşlar. Son savaş yayınımız ile sizlerle tekrardan birlikteyiz. Son savaşımıza bakacak olursak Jerror diye bir klan ile yaptık ve gördüğünüz gibi yirmi dörde yirmi dört savaş berabere bitiyor arkadaşlar. Biz toplamda seksen dört nokta on gibi bir yüzde alarak, yani rakibimize yaklaşık yüzde üç nokta beş gibi bir yüzde farkı atarak arkadaşlar savaşı kazandık. Gördüğünüz gibi savaş onu on yaptık. Yine rakibimiz de çok güzel bir şekilde savaştı. Gördüğünüz gibi aşağı taraflarımızı üçledi. Biz de karşı rakibimizden üç yıldızlarımızı aldık. Aşağı taraflardan da üç yıldız aldık ve yukarı taraftan da bir tane üç yıldızımız var. Ve yani zor bir savaştı ve karşı rakibimizi de savaşlarından dolayı te- tebrik ediyoruz arkadaşlar. İlk saldırımızla başlayalım. Titans arkadaşımızın yapmış olduğu saldırıyla başlayalım savaşa. Büyülerimizde üç tane öfke, iki tane zıplama büyümüz mevcut. Gördüğünüz gibi ve iki tane de zehir büyümüz mevcut arkadaşlar. Köyün aşağı tarafından atıcılarımızı bıraktık. Arkasına şifacılar. Sol tarafından da atıcılarımızı bıraktık ve arkasına şifacılarımızı bıraktık. Ve köye girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Merkezden de devlerimizle birlikte şampiyonlarımızı ve geri kalan tüm atıcılarımızın hepsini göndererek köyün merkezine doğru girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an atıcılarımızın hepsi merkeze girdi. Şampiyonlarımızla birlikte bir tane öfke büyümüzü attık ki şu an şamp- şampiyonlarımızla birlikte hızlı bir şekilde ilerliyor atıcılar. Klan Kalesi'nden birimler çıkıyor. Zehir büyüsü atıyoruz Klan Kalesi birimlerine ve hızlı bir şekilde ilerleyişlerine devam ediyorlar ki büyük koruyucumuzun da büyüsünü basmıştık zaten. Ölümsüz bir şekilde zaten şu cehennem kuleleri hasar veremeden arkadaşlar düşüyor direkt. Gördüğünüz gibi merkezden iki zıplama büyüsüyle birlikte ileri uca doğru geçebilmeyi başardık arkadaşlar. Atıcılarımız birkaçı sola doğru dağıldı, birkaçı da sağa doğru dağıldı. Öfke büyüsünün içerisinde de şu an bir tane Tesla büyüsünü de alıyorlar. Ve gördüğünüz gibi okçu kraliçemiz biraz yalnız kaldı. O da şu an surla ilgilenmeye devam ediyor. Ama tüm şifacılarımızın onun üzerinde olduğunu gördüğümüz, yani onun iyileştirdikleri için okçu kraliçemizin öfkesini bastık zaten birimlere tek atarak. Şu an hani bütün tehditleri ortadan kaldırdı arkadaşlar ki aşağıda kalan bir tane hava havan topu var. Gördüğünüz gibi o da hiçbir şekilde tehdit oluşturabilecek bir unsur değil. Biraz daha hızlandırıyorum. Zaten atıcılarımız köyün yukarısını toparlama işlemini yapıyor. Okçu kraliçemiz de şu an bir tane suru kırarak köyün dışarısından dolanarak gelmeye devam ediyor. Yukarıdaki atıcılarımız sura vurmayı tercih etti. Bir tanesi de kopup gelerek aşağı taraftan son kalan havan topuna doğru ilerledi ve harika bir üç yıldızı hanemize yazdırdık arkadaşlar. Titans arkadaşımızı savaşından dolayı tebrik ediyoruz. Bir sonraki saldırımızda Mustafa arkadaşımızın saldırısına bakalım. Gene köy binası on bire yapılmış bir saldırı. üç tane öfke büyümüz var. iki tane zıplama büyüsü, iki tane de zehir mevcut arkadaşlar köye girerken. Gene yirmi bir tane de atıcımız mevcut. Aşağıdan üç tane atıcımızı bıraktık. Arkasına iki şifacı köyün sol tarafını halletmesi için yukarı tarafından da aynı şeyi yapıyoruz. Ve Aşağı taraftan da ana atıcılarımızı, devlerimizi ve iki tane de şifacı eşliğinde bütün şampiyonlarımızı merkeze doğru ilerletiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an köyün merkezine doğru hızlı bir ilerleyişlerini sürdürüyor. Klan Kalesi çıktığı için hemen bir zehir büyüsü atıyoruz. Zehir büyüsü içerisine okçu kraliçemiz de, yani düşman okçu kraliçesi de giriyor. Şu an hatta çıktı. Ama hızlı bir şekilde zaten zıplama büyüsünü de atarak ki tam üzerine de bir tane öfke büyüsü attık. Yani çok hızlı bir şekilde ilerledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öf, bir tane de zıplama büyüsü ileri uca attık ve ileri uca attığımız zıplama büyüsüyle birlikte şu an ordumuz da ileri uca doğru ilerleyişini sürdürüyor. Aşağıdan atıcılarımız devam ediyor. İki tane şifacı eşliğinde yukarıdaki atıcılarımızın hepsi düşmüş durumda. Okçu kraliçemiz şu an bir tane, iki tane şifacı tarafından iyileştirilmeye çalışıyor. Yani taktik avcı uçağı biraz daha erken düşmüş olsaydı hani atıcılarımızın çoğunu eritti. Şu anda zaten büyük koruyucumuz hedef aldı. Bu inanılmaz bir hasar çıkardı onda. Ama nihayetinde onu da düşürmeyi başardık. Gördüğünüz gibi aşağıdan atıcılar devam ediyor. Biraz hızlandırabilirim. Okçu kraliçemiz zaten hani şu an ilerleyişini sürdürüyor. Önünde de sur etkisi olacak. Yani sura takılacak birazdan. Gördüğünüz gibi tüm önündeki birimleri aldı. Ve sura takılarak arkadaşlar hani vakit olarak da şu an kaybediyoruz gördüğünüz gibi. Hani şifacılarımız bir büyük koruyucu iyileştiriyor, bir okçu kraliçeyi iyileştiriyor. Bu kararsızlıktan dolayı okçu kraliçemiz de düştü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Atıcılarımızın da sayısı birazcık fazla ama hani yeterli olmayacaktır. Çünkü köyün yukarı tarafında kalan savunma birimleri de oldukça güçlü ki iki tane okçu kulesi, bir tane top ve bir tane de büyücü kulesi. Hani onları zorlayacaktır. Gördüğünüz gibi bir tane de zaten D bomba patladı. O da zaten atıcılarımız için çok büyük bir tehdit oluşturdu. Yani şifacıların gücü yetmeyecek. Şu an gördüğünüz gibi büyük koruyucumuzun da zaten gördüğünüz gibi şifacılar iyileştiriyordu ama süremiz yetmedi arkadaşlar. yüzde doksan dört gibi bir yüzdeyle savaşımız sonuçlanıyor. Büyük ihtimalle zaten üç yıldıza giderdi. Büyük koruyucu o şifacıların eşliğinde yani devam edebilirdi. Mustafa arkadaşımız da savaşından dolayı tebrik ediyoruz. Bir sonraki saldırımızda Verbi arkadaşımızın saldırısına bakalım. Gene köy binası on bire yapmış olduğu saldırıya göz atalım. yirmi dört tane atıcımız köye girerken mevcut arkadaşlar. Ve büyülerimizde ise üç tane öfke, bir tane zıplama ve iki tane de zehir mevcut. Yukarıdan gene atıcılarımızı bıraktık. Birkaç atıcı bıraktık ve arkasına şifacıyı bıraktık. Şifacılarımızı bıraktık. Ve köyün aşağı tarafından da zaten zıplama büyüsünü atmıştık. Ana ordumuzun hepsini oradan ilerletiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi atıcılarımızın hepsi de merkeze doğru ilerleyişine başladı. Barbar kralımız biraz öne geçti. Devlerimizin de önüne geçti. Şu an bütün hava, yani Rakip hava, rakip savunmaları tarafından hedef haline geldi. Ama büyük koruyucumuzun öfkesi onu kurtarıyor ki klan kalesinden gelen birimler de var. Onları da hemen bir zehir büyüsüyle aradan çıkarmak gibi bir niyetimiz var ki onlar da hemen zehir büyüsüyle birlikte okçu kraliçemiz temizledi onları. Aşağı tarafa doğru kayan atıcılarımız var. Orta tarafta bulunan şampiyonumuz var. Barbar Kralımız, o da zaten şu an düşüyor gördüğünüz gibi. Son Cehennem Kulesi'ni almaya çalışırken. Yukarıdan gelen okçu kraliçe de, yani köyün ortasının yukarısından gelen okçu kraliçe de şu an Cehennem Kulesi'ni düşürdü. Hani zaten köy merkezinden hızlı bir şekilde ilerledik ve alabileceğimiz tüm birimlerin hepsini aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yukarıdan gelen atıcılarımız da, yani bir tane atıcımız var şifacı eşliğinde, o da düşüyor zaten şu an. Tüm şifacılarımız okçu kraliçemizi iyileştirmeye geliyor. Büyük koruyucumuzla birlikte okçu kraliçemizin öfkesini bastık. Ve okçu kraliçemizin öfkesiyle birlikte şu an tehdit oluşturabilecek savunma birimlerini aldık. Ya ama nihayetinde gördüğünüz gibi iki tane Tesla, iki tane okçu kulesi var. Bir tane de havan topu var. Hani şifacılarımız da iki tane kaldığı için hani yeterli olmayacaktır. Gördüğünüz gibi okçu kraliçemizin zaten canı bayağı bir azaldı. Ve okçu kraliçemiz de zaten şu an düştü. Büyük koruyucumuzun da gücü yetmeyecek ki zaten gördüğünüz gibi şifacı gitti atıcıyı iyileştirmeye çalıştı. Hani atıcı yerine büyük koruyucuyu iyileştirme deneseydi büyük ihtimalle hani belki üç yıldıza doğru gidebilirdi. Nihayetinde yine çok güzel bir saldırı. Verbi arkadaşımızı da savaşından dolayı tebrik ediyoruz. Ve size de iki tane köy binası on birin köy binası ona yapmış olduğu üç yıldızlık saldırıyı göstermek istiyorum. Rambo arkadaşımızın yapmış olduğu saldırıya göz atalım. Gene yirmi dört tane atıcımız mevcut. altı tane şifacı. Büyülerimizde ise üç tane öfke ve iki tane zıplama büyüsü mevcut arkadaşlar. Gene aynı taktik, atıcılarımızı sağlı sollu arkasında şifacılar şeklinde bırakıyoruz. Ve ana ordumuzu dev eşliğinde gördüğünüz gibi devlerimizi bıraktık ve köyün gireceğimiz açı doğrultusunda gönderiyoruz arkadaşlar. Ana atıcılarımızı da, yani bütün atıcılarımızı da köyün merkezine gönderiyoruz. Ve şampiyonlarımızla birlikte merkeze doğru sokuyoruz arkadaşlar. Klan Kalesi geliyor. Klan Kalesi'nin üzerine de zehir büyülerimizi atmadan önce bir tane öfke büyüsü atıyoruz ve ardından zehir büyümüzü atarak köyün merkezine doğru girişimizi yaptık arkadaşlar. Tam merkezde gördüğünüz gibi büyük koruyucumuzun büyüsünü basıyoruz. Ölümsüz bir şekilde atıcılarımızla birlikte şampiyonlarımız ilerlemeye başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten atıcılar vurduğu birimin arkasındakini de indirdiği için hani sağlı sollu indirerek gidiyorlar arkadaşlar. Hani bir birime vuruyorlar. Yani köy merkezinden girdiler. Sağını da temizlediler, solunu da temizlediler arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve ileri uca da asıl atıcılarımızın hepsi geçti. Gördüğünüz gibi. Sol taraftaki atıcılarımızı iyileştiren şifacımız mevcut. Zaten şu an Barbar Kralımızı da iyileştiriyorlar. Hani köyde hiçbir şekilde tehdit oluşturabilecek hiçbir şey yok. Yani bu seviye şampiyonlar zaten hiçbir şekilde hasar görebilecek potansiyelde değil arkadaşlar. Biraz daha hızlandırabilirim. Zaten köyde iki tane okçu kulesi kaldı. Ona doğru da tüm zaten şampiyonlarımızla birlikte diğer ordumuz devam etti. Ve harika bir üç yıldızı hanemize yazdırıyoruz arkadaşlar. Rambo arkadaşımız da savaşından dolayı tebrik ediyoruz. Ve son saldırımızda ise Tercan arkadaşımızın yapmış olduğu saldırıya bakalım. Gene köy binası on birin köy binası ona yapmış olduğu üç yıldızlık saldırıya bakalım. Ordumuzda dört deprem, iki öfke, bir zıplama ve bir tane de dondurma büyüsü var arkadaşlar ve gene atıcı saldırısı mevcut. Yukarıdan bir tane dal kavuk bıraktık, onu hiçbir birim vurmadığı için yüzde bir de olsa oradan kazanç elde edeceğiz. Köyün sol tarafından bir şifacı eşliğinde dört tane atıcıyı bıraktık. Köyün aşağı tarafından da dört atıcı arkasına bir şifacı ve geri kalan tüm atıcılarımızı attığımız zıplama büyüsünün içerisine doğru göndererek köyün merkezine doğru girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Şampiyonlarımız da zaten gördüğünüz gibi orada ve bir tane öfke büyüsüyle hemen hızlı bir şekilde köyün merkezine doğru ilerleyişimize başladık. Klan Kalesi çıkıyor. Klan Kalesi'ne atabileceğimiz herhangi bir zehir büyüsü olmadığı için hemen büyük koruyucumuzun öfkesini bastık. Arkadaki Cehennem Kulesi'ni donduruyoruz. Ve zaten köyün, yani okçu kraliçemiz de köyün merkezine girdiği için Klan Kalesi'ni hemen arkadaşlar yok ettik. Hani öfke büyüsünün içerisinde. Hani atıcılarımızın da bir kısmı sola, bir kısmı köyün sağ tarafına doğru ilerledi. Ve yani Barbar Kralımızın da zaten şu an düştüğünü görebiliriz ki düşmüyor, şu an ona vuran hiçbir birim yok. Şifacılarımız da onu iyileştirmeye devam ediyor. Biraz hızlandırabilirim. Okçu kraliçemiz biraz arkada kaldı. Okçu kraliçemiz biraz önde olsaydı şu an hasar gücümüz daha yüksek olabilirdi. Önde kalan bütün şifacılarımızın da zaten düştüğünü gördünüz. Hani ama problem olmayacak çünkü bütün şampiyonlarımız bir araya toplandı şu an ki onları şu an hiçbir şey yıkamaz. Gördüğünüz gibi okçu kraliçemiz de şu an bir tane depoyla ilgileniyor. Okçu son kalan iki okçu kulesinden bir tanesini de düşürdü. Biraz daha hızlandırıyorum, zaten köyün tepesine doğru bütün şampiyonlarımız dolandı ve harika bir üç yıldızı hanemize yazdırıyoruz arkadaşlar. Tercan arkadaşımızı da savaşından dolayı tebrik ediyoruz. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi dörde yirmi dört savaşımız bitti. Ama size izlettiğim gibi savaşlarımız, mesela bu savaşımızda yüzde doksan dört aldık. Mesela bu savaşımızda yüzde doksan yedi aldık. Hani üç yıldız olmasa da savaşlarımızı bitirmememizin sebebini artık anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çünkü biz genellikle savaşlarımız nasıl oluyorsa hep, yani çoğunlukla berabere biten savaşlar bizi buluyor herhalde. Hani biz de bu hani sıkıntıyla karşılaşmamak için, hani savaşı kaybetmemek için savaşlarımızı bitirmiyoruz. Mümkün olduğunca savaşlarımızın yüzdesini yüksek tutmaya çalışıyoruz ve galip gelmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki savaş yayınlarımızda görüşmek dileğiyle diyelim. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.